Merhaba LeoPETS takipçileri, hepinize selamlar. Bugün e, muhabbet kuşları ve diğer kanatlı kafes kuşları olabilir. Televizyon kenarında bakılması uygun mudur? Salonda televizyon kenarına konumlandırabilir miyiz? Bunun cevabını arıyor olacağız. Burada kimi e, takipçim evet e, konumlandırılır, herhangi bir sıkıntı olmaz diyebilir. Kimi de e, hayır konumlandırılamaz, ben tecrübe ettim, uygun değil diyebilir. Bunun iki tane cevabı var. Yani hem evet hem hayır şeklinde. Bu nasıl oluyor peki? İşte videomuz. Şimdi sevgili dostlar, evet ve hayırın bazı cevapları var. Yani nedenleri var daha doğrusu. Bunu öncelikle aktarmak isterim. Şimdi olmamasının sebebi şu. Eğer biz bir çift kuş bakıyorsak, genelde bir çift olarak alınır. Yavrulu ya da yumurtalı ya da yavrudan almışsınızdır, evinizde bakıyorsunuzdur. Artık çiftleşecek kademeye gelmiştir, yaşa gelmiştir. E, bu gibi kuşları eğer kafesini alıp da biz televizyon ortamına koyarsak çok randıman alma şansımız bulunmuyor. Çünkü e, kafes ortamının birincisi aydınlık, ikincisi de sessiz sakin bir yerde olması gerekmekte. Çok fazla karmaşanın olduğu, çok fazla giren çıkanın olduğu bir ortam muhabbet kuşlarının çiftleşmesi, e, yavru vermesi ve yavru bakması için çok uygun ortamlar bulunmaz. Salonumuz nasıldır genelde? E, çok fazla kişi oturur. Anne, baba, çoluk, çocuk, işte dedemizdi, amcamızdır, gelendi, gidendi, misafirimiz ve e, akşamın belki saat on ikisine birine kadar, hani ortalama olarak söylüyorum, bir televizyon açıklığı vardı. Işık e, açılıyordur, e, yanıyordur. Ve e, kuşlar ne oluyor? Gece belki birden sonra ancak dinlenebiliyor. Sabah yedide de tekrar hayat başlıyor. Kahvaltıydı, işte okula gitmeydi. E, ne oluyor? Kuş en fazla altı yedi saat dinlenebiliyorken normalde kuşların on bir on iki saat kadar dinlenme ve uyuklama ihtiyacı vardır. Eğer biz bu ihtiyacı sağlayamazsak kuşlarımız randımanlı çiftleşemez. E, kuş strese girer birincisi. Keyifli olmaz, eğlenceli olmaz ve kuş strese girer. Bundan dolayı bu birinci problem. İkinci problem oldu ki biz gittik yumurtalı aldık ya da kuşlar çok fazla şey yapmadı. Bir hafta sonra siz yokken çiftleştiler, yavru yumurta geldi vesaire. Burada da e, çok fazla gürültünün olduğu ortamda dişi kuşun strese girmeden ya da erkek kuşun strese girmeden e, yavrulara bakması çok zordur. E, o yüzden özellikle mesela çiftleşme döneminde şimdi tam hayvan e, dişinin üzerine binecek erkek kuş, e, tık birisi ayağa kalkıyor, hayvan yarıda bırakıyor. Tam niyetleniyor, bir televizyon sesi açılıyor, kanalın sesi değişiyor, hayvan korkuyor, aşağı iniyor. Hayvanda hep bir tedirginlik. E, tam çiftleşme aşamasında birinci dakikaya gelmişsin, biri içeri giriyor, hayvan ne oluyor? Daha döl aktarımını tam verimli yapamadan bırakmak zorunda kalıyor. Ya yumurta boş çıkıyor, e, çıktığı zaman da e, zaten alıp atıyorsunuz. Çıkmadığı zaman da embriyo tam gelişmiş olmayabiliyor. Bu gibi sorunlar var özellikle salonda bakmakta. Şimdi e, Nasıl eveti var bunun? Evet kısmı şu. Eğer tek alırsanız kuşu salonda bakabilirsiniz. Çünkü genelde şöyle bir durum söz konusu oluyor. Tek alınan kuşlarda eğer sessiz sakin bir yere bırakırsanız kuş ister istemez yalnız kalıyor. Biz niye alıyoruz? Bununla vakit geçirmek, ele kola alıştırmak, konuşmak e, diye konuşturmak için arıyor, alıyoruz. Ama eğer biz bunu yapmaz, kenara koyarsak çift kuşlarda olduğu gibi bu iş olmaz. Onlar çift. Yani onlar karı koca sohbet muhabbet edip birbirleriyle ilgilenme, kaşınma durumları vesaire olabilir. Ama tek kuş alıp biz koyarsak olmaz. Tek kuşu salonda tutmamız daha uygun olacaktır. Çünkü e, burada amaç zaten ele kola alıştırmak. İstediğimiz zaman kafesin kapısını açıp kuşu dışarı çıkartıp onunla oynayabiliriz. Oradaki televizyondaki ses tekrarlarını, telefonumuzun çalmasını da taklit edip kuşumuz biraz daha konuşmayı daha çabuk yapabilir, taklit edebilir. O yüzden tek kuşu e, ortamda bakabiliriz. Peki tek kuşa bakarken yapmamız gereken bazı uygulamalar yok mu? Yani dersiniz ki abi sen çift kuş dinlenemiyor dediniz, tek kuş nasıl dinlenecek? Evet, haklısınız. Tek kuşta da biraz dinlenme sıkıntısı olacak. Zaten e, kuşun ister istemez agresif olması, sizi ısırması, keyifsiz olması hep bu rahat dinlenememeden kaynaklı olan bir durumdur. Biz burada ne yapmamız lazım? Özellikle tek kuş bakıyorsak bunu alıp e, herhangi bir odaya da koyabilirsiniz. Yani eşit sıcaklıkta varsa, yani salon yirmi üç derecesi gidip de on sekiz derecelik bir bodrum katına, ne bileyim bir kilere ya da bir çatı katına koymanız çok uygun olmaz. Yan odaya koyabilirsiniz bu televizyon dönemi içerisinde. Bu birinci alternatiftir. İkinci alternatifimiz de e, kuşun kafasının, yani kuşun kafesinin üzerine bir örtüyle kapatmamız gerekir. Ama bu delikli böyle örgü yünü tarzı olan bir şey de değil. Güzel bir örtüyle, siyah bir örtüyle kapatacağız ki sizin televizyon seyrederken ya da salonda otururken açmış olduğunuz ışığı çok fazla hissetmesin. Çok tabii etrafını komple kapatıp sağını solunu düğüm atmanıza ya da lastiklemenize gerek yok. Çünkü o zaman da hayvan nefes alamaz ve ölür. Bir takipçim <laughs> bana şey yazmıştı. Biz yorgan kapattık üstüne, Kars'ta yaşıyoruz. Yorgan kapattık kışın sobadan vesaire sıkıntı olmasın diye. Sabah kalktık, hayvan ölmüş. Tabii ki yani eğer bir yorgan kapatırsanız ya da böyle hiç nefes almayacak bir madde kapatırsanız kuş nefes alamaz ve ölür. O yüzden bunu yapmayın ama güneş de girmeyecek şekilde aşağıya kadar e, salınacak şekilde koyun. Zaten aşağıdan boşluklar var kafesin alt kısmında, tabanma, yani e, tabanın orada. Orada herhangi bir sıkıntı olmadan işlem gerçekleştirebilirsiniz. Çift kuşlarda da yine örtü örterek kuşumuzu biraz rahatlatabiliriz. Onların dinlenmesine bir imkan sağlayabiliriz. Tabii burada yapmamız gereken bir diğer durum da kuşlarımızı göz hizamızın üzerinde bir yere konumlandırmak. Yani alıp bunu siz bir tara- bir yukarı bir yere koyarsanız çok daha avantajlı olur. Bir gümüşlük varsa ya da bir çiviyle bir yere asabiliyorsanız bu sizin için çok büyük avantaj olur. Çünkü yukarıya konulan kuş orada herhangi bir e, sıkıntı yaratmaz. Çünkü çiftleşme olabilir, rahatsızlık olabilir, yavru bakma olabilir. Bunları e, sizi çok fazla görmeyeceği için, yukarıda kaldığı için çok fazla etkilenmez. E, ve bu dönem içerisinde yavru yumurta bakarken de strese girmez, herhangi bir şekilde öldürme, yolma, e, yumurtayı kırma pozisyonlarına girmez e, kuşlar. Tabii bazı kuşların karakterleri biraz e, agresiftir ve sıkıntılıdır. Ona ne şart uygularsanız uygulayın yine kırabilir. Ama bazı kuşlar öyle bir güzeldir, şeker gibidir ki ister ses olsun, ister aydınlık olsun, ister oturan olsun, herkesin yanında çiftleşmesini de yapar, yavrusuna da bakar. Ama maalesef ki muhabbet kuşları zor eş seçen ve çok zor anlaşan kuşlardır birbirleriyle. O yüzden bu uyumu gerçekten yakalamak çok kuş sahibinin harcı değildir. Her zaman bunu bulamazsınız. Yavru almak için çok fazla eş değiştiren, anlaşmazlık çıkaran e, eşlerin olduğu ve problemlerin olduğu bana yorumlara çok fazla geliyor. Bunlara mümkün oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Ama benim kendi kişisel yorumum, salonda muhabbet kuşu bakımı çok fazla uygun değildir. Yani on kuştan belki bir tanesinden yavru alabilir ya da çiftleşme vesaire görebilirsiniz. Onun dışındakiler genelde sıkıntı yaşayacak, hüsran yaşayacaktır sevgili dostlar. Bu benim kendi kişisel görüşüm. Tabii ki diğerleriniz vardır. Yok, sıkıntı yok, ben çok fazla yaptım ettim. Tabii ki bu istisnalar kaideyi bozmazlar derler. E, o yüzden e, bu tamamen kuşlara bağlı, biraz da bakıma bağlı. Kiminin evinde çok fazla televizyon açıktır, kiminin evinde değildir. Kimi salonda fazla durmuyordur gündüzleri. Orada kuş çiftleşeceğine çiftleşir, yavrusuna bakabileceğine bakar. Akşam birkaç saatlik e, kalabalık ve ışık çok sıkıntı yaratmaz. Ama bir grupta vardır ki sabahtan akşama kadar evde duruyordur. E, televizyonda açıktır, e, kalabalıktır, gelen giden, o da ayrı bir problem yaratır sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.